Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu yüklemiştim. Yeni güncelleme geldi. Güncelledim. Mükemmel Tofaş'ım var arkadaşlar. Garajımdaki arabaları falan göster. Yani bu bu videoda arabalarımı falan göstereceğim oyunda. O, o yani. Amaç o. Şimdi arkadaşlar açılsın. Biz de bekleyelim. Evet, Tofaş'ımız geldi. Arkadaşlar bu Tofaş'ı gördüğünüz gibi ben yaptım. Yani bir hayırlı olsunuzu isterim yani, alırım. Güzel olmuş bence. Ben güzel oldu. Ben bunu kaç yani ba- bayağıdır kullanıyorum. Ben bunu altı değil de ben dört dört üç dört aydır yani kullanıyorum. Şimdi bir single play ile bir girek yani. Evet arkadaşlar, girdi gördüğünüz gibi. Pardon arkadaşlar. Görürseniz benim olduğumu zaten anlarsınız arkadaşlar. İsmimi de göstereyim mesela, ne yazalım. Durun arkadaşlar, ben yazıp geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bakın bu isim çıkarsa, bakın görüyorsunuz mister Azrail. Bu isim ismi görürseniz demek ki benimdir arkadaşlar yani. Yüzde yüz benimdir abi. Benimdir yani, unutmayın. Of, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Tofaşım ben çok güzel, efsane. Çarptık neyse. Garajımı göstereyim arkadaşlar var size. Gördüğünüz gibi Tofaş var. Burada mavi bir tane var. Gördüğünüz gibi bir tane pitbull arabam var. Derecesinde yani.
Yani güzel. Ben bunu birisinden aldım. Plakayı değiştirdim, o kadar. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bunu bir tane arkadaşımdan aldım. Çok güzel bence. Kendisi yapmış bunu. Bence çok güzel yapmış valla. Helal olsun. Ben de yabancı plakası vardı. Ben de Türk plakası yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Türk plakası oldu. Güzel oldu yani. Ondan sonra gördüğünüz gibi Kur'an çarpsın bunu da ben yaptım. Marshmallow arabası. Bence çok güzel, mükemmel. Diğerine geçelim. Sade. Çok sade arabam var. Modifiye etmedim. Evet, bu en sevdiğim arkadaşlar. Bunu nereden alacaksın, aldın diyeceksiniz. Arkadaşlar bunu bilenleriniz biri Süleyman Coplan diye bir tane kanal var. Takipçisi, yani ben onun takipçiyim, acayip seviyorum. Sevdiğim bir abim. Ondan aldım. Videosunda da çıktım. Bakın hatta ben de ekli arkadaşlar. Hatta göstereyim. Tabii yüklenirse arkadaşlık listesi. Evet, az kaldı ve gördüğünüz gibi yüklendi arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın görüyorsunuz. Bakın ya. Gerçek abi. Bakın görüyorsunuz, anlatmaya gerek bile yok. Görüyorsunuz yani. Montaj sıfır. Gerçek. Real. Neyse. Bakın kaç. Gearbox'u doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani çok hızlı. Bu da bir krom araba arkadaşlar. Görüyorsunuz yani, güzel. Kırmızı Mustang'imiz var. Ford Mustang. Burada da bunu arkadaşımdan aldım. P U B G desenli arabamız. Mükemmel bence. Durun arkadaşlar, ben buna bir eklenti yapmak istiyorum ya. Arkası çok sade olmuş. Normalde arkadaşlar rengi sarıydı. Ben mavi renk yapmak istedim yani. Böyle. Güzel bence. Ben Audi'leri seviyorum arkadaşlar. Güzel oluyor genellikle arabaları Audi'nin.
Audi logosunu yapacağım arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Kötü diyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Daha iyisini yaparım. Biraz kötü oldu ama ne yapayım? Elimden bu kadar geldi arkadaşlar. Şunlara bir tane eklenti koyalım şöyle. Güzel bir tane. Arkadaşlar. Bu arada çok arkadaşlar diyorum galiba ben de. Galiba. Galiba. Şuralara da bir tane ekleyeyim arkadaşlar. Şunu, şuraya da bir tane koyayım. Arkadaşlar sizlere ses geliyorsa çok özür dilerim. Yani çok sorry yani, anladınız siz. Ses nereden geliyor ben de bilmiyorum abi. Galiba sokaktan geliyor arkadaşlar. Çünkü bizim sokakta Suriyeliler çok. Ona bır bır yapıyor işte. Hiç sevmiyorum onları da. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Biz güzel oldu bence. Dur, oyun bir kastı. Kasma kardeşim, kasma, kasma. Hayır, hayır, no, no, hayır, hayır, donma, donmak yok. Arkadaşlar videomu bitirmek zorundayım. Arkadaşlar çok özür, bayağı özür dilerim arkadaşlar. Videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Biraz kötü biraz oldu. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler.